Merhaba arkadaşlar. Aydın'dan sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum değerli izleyenlerim. Değerli arkadaşlar, bulunduğumuz yerde sizleri bir hobi bahçesi tanıtım yapacağım. Hobi bahçemiz 1080 metrekare. Arkadaşlar, bulunduğumuz yerde yolu var. Arabamızın olduğu yer bu bölge arkadaşlar. Bu görmüş olduğumuz yer. Kadastro yolu mevcut. Elektrik var. Suyu var. Artı kanal suları var. Artizyanı var değerli arkadaşlar. Buraya dilerseniz konteyner koyabilirsiniz. Çiftlik olarak kurup değerlendirebilirsiniz. İçine dilerseniz istediğiniz zepseye, meyveye dikebilirsiniz. Yıllık burada 3 ayrı zepse kalkar arkadaşlar. Fiyatını söyleyeceğim. Fiyatı gayet uygun. Değerli izleyenlerim, bütün mallarımızda indirim vardır değerli arkadaşlar. Evet değerli izleyenlerim, ben Yüksel Duymaz. Sizleri Kıyı Ege'de arsa, tarla, bağ, bahçe, konut tanıtımda yardımcı olmaya çalışıyorum. Canlı görüntü olarak değerli izleyenlerim. Evet, tarlamızı hep birlikte gezelim değerli arkadaşlar. Artı söyleyeceğim şeyler var arkadaşlar. Şu anda bahçemizin içerisi yonca dikili. Evet. Bu görmüş olduğumuz kenarları görmüş olduğumuz gibi sazlıkların olduğu yer, ağaçlar sınır. Evet, bu sazlıklar değerli arkadaşlar. Bölge çok sulak olduğu için buralar kıyıda kenarında kullanmayan yerler sazlık. Ama her taraf öyle değil tabii ki. Biz drone görüntümüzü tanıtımdan önce çekim yaptık. Tekrar görüşme konuşmamız bittikten sonra tekrar drone görüntülerimize izlemenizde fayda var arkadaşlar. Değerli izleyenlerim, buranın fiyatı söylüyorum 1050 lira. Evet, 1 milyon 50 bin lira arkadaşlar. Pazarlığımız mevcut. Tarlamızın, bağımızın, bahçemizin bulunduğu yer resmi olarak 1080 metre kare hobi bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz olduğunu söyledim. Hayvan çiftliği kurabilirsiniz. Kendine ait artizyen kuyusu var. Elektrik var. Arabamıza içine kadar girdik değerli izleyenlerim. Burada artı şeyler var değerli arkadaşlar. Bu görmüş olduğumuz durumlar, çevremizde görmüş olduğumuz alanların her bir tarlanın 3'te 2'si devlet su işlerine ait araziler. Bu arazimizin 1080 metre resmi tapu olarak haricinde 1,5 dönüm daha yer kullanacaksınız. Bütün tarlalarda var. Bunun içerisine artı olarak diyorum bak, ekip, dikip biçebilirsiniz. Ama biz 1080 metrekare resmi tapu satış yapıyoruz değerli arkadaşlar. Yani 1080 metrekare yer alıyorsunuz. Toplamda 2580 metrekareye ekip, dikip biçebileceksiniz. Devlet su işleri bunlardan kira bedeli almıyor arkadaşlar. Evet, demiş olduğum gibi devlet su işleri bunlardan herhangi bir kira bedeli talep etmiyor. Bütün alanda DS'ye ait her tarlada yer var. Bunları kullanan arkadaşlarım görüştüm, konuştum. Herhangi bir yıllarca kimse buradan kira bedeli yıllarca Cumhuriyet kurullarından beri istememiş ve istemiyorlar da. Yani sözümü toparlamamız gerekirse 1080 metrekare yer alıyorsunuz. 2580 metrekare yer kullanıyorsunuz değerli arkadaşlar. Artı eksi bilgilerim olursa daha fazla geniş bilgi için beni telefondan ulaşabilirsiniz. Burası Aydın Efelere bağlı bir bölgedeyiz arkadaşlar. Aydın merkez bulunduğumuz yerden tam 15 dakika. Yakınımızda 500 metre köy var arkadaşlar. Dediğim gibi buraya yazlık ev yapabilirsiniz, konteyner koyabilirsiniz, çiftlik kurabilirsiniz, seracılık yapabilirsiniz. Sıcak bölge buralar. Bak şu anda ben Ocak ayında çekim yapıyorum. Bak bir gazakla, ince bir gazakla çevrede dolaşıp geziyorum. Biraz önce 82 yaşında bir adam geldi.
Tarlasını kontrol gittim. Burada temiz havanın tam güzel olduğu bir yer. Bak 82 yaşında adam yürüyerek o köyden geldi. Biraz önce sohbet ettik Zeki amcayla beraber. Sizler de temiz hava, yüksek primli bir yer, Aydın'dan almak isteyen değerli arkadaşlar beni 7-24 saat ulaşabilir. Evet, kanalıma abone olmayan izleyici kardeşlerime, dostlarıma kanalıma lütfen abone olmanızı rica ediyorum. Ben sizlerle varım. Sizlerle mutluyum. Biz çalışmayı seviyoruz. Biz bölgede arsa, tarla, bağ, bahçe, köy evi, daire, villa hepsinde tanıtım yapıyoruz değerli arkadaşlar. En güzel görüntü drone görüntülerle beraber havadan böyle canlı görüntü tanıtmak en güzel değerli tanıtımlardan birisi değerli arkadaşlar. Ben reklam için çalışmıyorum. İşimi, aşımı çok seviyorum. Oğlum Mehmetcan'ı da öğretiyorum. Biz emekliyiz arkadaşlar. Sonuç itibariyle sizlere gelecek nesillerimiz, çocuklarımız bizlerle sonra sizleri faydalı olacak. Evet, Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Herkese saygıyla, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Aydın'dan en büyük sevgiler gönderiyorum değerli izleyenlerim.